Herkese merhaba, ben Doktor Harun Ak. Kilis Profesör Doktor Alaeddin Yavaşca Devlet Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün yirmi bir Mart Down Sendromlular Günü. Bu bireyler hakkında sizlere kısaca bilgiler vermek istiyorum. Down sendromu yirmi birinci kromozomun fazladan bir kopyasının bulunması sonucu oluşan genetik bir farklılıktır. Bu bireylerin genel olarak fiziksel özelliklerini ve gelişim sürecini etkileyebilmektedir. Ancak bu durum uygun eğitim, sağlık hizmetleri ve sosyal destekle olabildiğince potansiyellerini açık, açığa çıkartabilmektedir. Down sendromlu bireylerin özellikle kalp hastalıkları, endokrin hastalıklar ve beslenme gibi durumlar açısından sürekli olarak takipte kalmaları gerekmektedir. Erken müdahale programları bireylerin bağımsızlıklarını arttırarak topluma aktif bir şekilde katılımını desteklemektedir. Farkındalık ve kabulle onların güçlü yönlerini ortaya çıkartarak eşit ve kapsayıcı bir toplum elde etmek hepimizin elinde. O yüzden her bireyin farklılıklarıyla değerli olduğunu unutmadan sevgiyle ve anlayışla yaklaşalım. Herkese sağlıklı günler dilerim.